YouTube'a video yükleme saati gerçekten de o kadar önemli mi? Kimisi diyor ki, abi boş ver saati, içerik kaliteli ise her türlü izlenir. Bir başkası ise, hayır, tam doğru saatte paylaşmazsan video çöker, diyor. Peki gerçek ne? Aslında ikisi de bir noktaya kadar doğru ama tam olarak değil. Gelin, işin mutfağına inelim. YouTube, videonuzu yüklediğiniz anda bütün dünyaya göstermez. Önce küçük bir test grubuna sunar. Kimler tıklıyor, kimler hemen çıkıyor, kimler sonuna kadar izliyor gibi verileri toplar. Bu analizden sonra bir karar verir, bu video yayılmaya değer ya da bu video şimdilik beklesin. İşte tam bu noktada o sihirli saat faktörü devreye giriyor. Eğer kitleniz o an çevrim dışıysa test grubunuz videonuzu görmez ve test başarısız olur. Aynı harika video, sabah saatlerinde kimsenin dikkatini çekmezken akşam saatlerinde izlenme rekorları kırabilir. Peki, sizin için doğru saat hangisi? Bu, tamamen hedef kitlenizin coğrafyasına ve alışkanlıklarına bağlı. Gelin, tek tek inceleyelim. Eğer hedef kitleniz Türkiye'de ise, hafta içi akşam saat 19 ile 22 arası, hafta sonu ise öğleden sonra 14 ile akşam 22 arası en ideal zaman dilimidir. Bu saatlerde paylaşım yapmak, videonuzun ilk birkaç saat içinde maksimum etkileşimi almasını sağlar. YouTube algoritması da bunu, bu video popüler, insanlar izliyor diye yorumlar ve hemen önerilenler arasına taşır. Peki ya Avrupa'daki takipçileriniz? Aramızda genellikle 1 veya 2 saatlik bir zaman farkı var. Bu durumda videonuzu Türkiye saatiyle 19 ile 21 arasında yükleyip 21 ile 23 arasında yayına almanız en mantıklısı. Çünkü tam o sırada Avrupa'daki izleyicileriniz akşam yemeğini yemiş, rahatlamış ve YouTube'da keyifli vakit geçirmeye başlamış olur. Onların prime time dediğimiz en aktif olduğu ana denk gelirsiniz. Gelelim Amerika'ya. Amerika kitlesi için en doğru zaman Türkiye saatiyle öğleden sonra 15 ile 17 arasıdır. Bu saat dilimi onların sabah kahvesini yudumladığı, işe veya okula giderken telefondan bir şeyler izlediği zamana denk gelir. Evet, yanlış duymadınız. Amerika'da en yoğun izlenme saatleri sabah başlar. İçeriğinizin türü de paylaşım saatini doğrudan etkiler. Örneğin, eğitim içerikleri üretiyorsanız sabah 9 ile 11 arası en verimli zamanlardır. Çünkü insanlar o saatlerde daha odaklı ve öğrenmeye daha açıktır. Bu da videonuzun daha uzun süre izlenmesini sağlar. YouTube'un session time yani oturum süresi dediği bu metrik yükseldiğinde algoritma videonuzu daha değerli bulur. Korku içeriği üretenler içinse durum tamamen farklı. Korku videoları genellikle karanlıkta, yalnızken ve kulaklıkla izlenir, değil mi?
Bu yüzden en ideal zaman gece 21 ile gece yarısı 12 arasıdır. Eğer Avrupa'daki korku severlere hitap ediyorsanız, videonuzu onların akşam saatlerine denk getirmek için yüklemeyi Türkiye saatiyle 19.20 gibi yapmalısınız. Böylece onların en aktif olduğu zamanda önerilenlere düşme şansınız artar. Ama unutmayın, sadece doğru saatte paylaşım yapmak tek başına yeterli değil. YouTube temel olarak 3 şeye bakar. Birincisi, videonuzun küçük resmine ve başlığına ne kadar tıklandığı, yani tıklama oranı. İkincisi, insanların videonuzda ne kadar süre kaldığı, yani izlenme süresi. Üçüncüsü ise, videonuzun ne kadar hızlı yorum, beğeni ve paylaşım aldığı, yani etkileşim hızı. İşte doğru saatte paylaşım yapmak, bu üç kritik veriyi aynı anda roket gibi fırlatır. Bu da algoritmanın sizi fark etmesini ve ödüllendirmesini sağlar. Şimdi size profesyonellerle amatörleri ayıran küçük ama çok önemli bir detay vereceğim. Videonuzu yayına alacağınız saatten en az 1-2 saat önce YouTube'a yükleyin. Mesela akşam 21'de yayınlayacaksanız yüklemeyi saat 19'da başlatın. Neden mi? Çünkü bu aradaki sürede YouTube videonuzu işler ve tüm çözünürlük seçeneklerini hazır hale getirir. Bu sayede videonuz yayına girdiği ilk andan itibaren izleyicileriniz en yüksek kalitede izleme deneyimi yaşar. İlk izlenim her şeydir. Bir sır daha vereyim. YouTube videonuzu ilk olarak yaklaşık 200'ü 300 kişilik bir izleyici kitlesiyle test eder. Eğer bu ilk dalgadaki izleyiciler videonuzu uzun süre izlerse, videonuzun trendlere girme potansiyeli artar. Yani o ilk izleyici dalgası videonuzun kaderini belirler. Bu yüzden küçük bir kanal olsanız bile bu durum sizin için çok daha önemli. Çünkü küçük kanallarda veri azdır ve doğru zamanda gelen az ama nitelikli bir izlenme bile büyük bir fark yaratabilir. YouTube, bu kanalda bir potansiyel var demeye başlar. Hadi hızlıca bir özet geçelim. Türkiye kitlesi için akşam 19.22, Avrupa kitlesi için Türkiye saatiyle 21.23, Amerika kitlesi için Türkiye saatiyle 15.17. Eğitim içerikleri için sabah 9.11 ve korku içerikleri için gece 21'den sonra. Ve en önemlisi, videonuzu her zaman yayından en az 2 saat önce yükleyin. Ama durun, bitmedi. Son bir şey daha var. Algoritma doğru saati sever ama düzenden daha çok hoşlanır. Her hafta aynı gün ve aynı saatte video paylaşmaya çalışın. Bu istikrarı sağladığınızda YouTube sizi bir yayıncı olarak görmeye başlar ve takipçilerinize düzenli olarak bildirim gönderir, videolarınızı daha sık önerir. Yani asıl soru, bugün videoyu kaçta atsam değil, her hafta aynı saatte video atabiliyor muyum olmalıdır. Son bir tavsiye daha, videoyu yükledikten sonraki ilk 30 dakika içinde başlığı veya küçük resmi değiştirmeyin. Bu ilk yarım saat, algoritmanın test yaptığı en kritik aşamadır.
Başlığı değiştirirseniz toplanan veriler karışır ve bu durum izlenmelerinizi olumsuz etkileyebilir. Eğer videonuz ilk 24 saatte beklediğiniz patlamayı yapmazsa hemen moralinizi bozmayın. Algoritma bazen ikinci bir test dalgasını 48. saatte yapar. Sabırlı olun, kanalınızın ritmini bulun ve aynı saatlerde paylaşmaya devam edin. Unutmayın, YouTube'da saat sadece bir zaman birimi değildir. O, algoritmanın sizi ve harika içeriğinizi fark etme anıdır. Bu bilgileri kullanarak kanalınızı bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz ipuçlarının devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.